Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sizlere bugün yeni tasarladığım Barbie bebek tulum olarak örebileceğiniz bir model hazırladım. Bu şekilde pantolon şeklinde yapabilirsiniz. İsterseniz şort şeklinde örebilirsiniz. Yapımı çok kolay. Çocuklarımızı mutlu edelim. Tulum yapımında patik çorap ip kullanıyorum. Bir adet çıt çıt kullanıyorum. Kullandığım tığ ise iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Unutmadan kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Abonelikler ücretsizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna dokunup küçük bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Haydi hep birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, bebeğimizin öncelikle tulumunu, pantolon bölümünü yapıyoruz. İpimi düğümlüyorum. yirmi sekiz tane zincir çekelim. Zincirlerimizi bir tık büyük yapalım. yirmi sekiz tane zincirimi çektim. İlk zincir kanadına bir tane sık iğne örüyorum. Sıradaki zincir kanadına bir tane sık iğne. Sıradaki zincir kanadına bir tane sık iğne. Bu şekilde zincirimizin sonuna kadar her bir zincir kanadına birer tane sık iğnelerimizi örelim. Zincirimin sonuna kadar her bir zincir kanadına sık iğne ördüm. Sıra sonunda yirmi yedi tane sık iğnemiz oldu. İki zincir çekiyorum, ikinci sırama geçiyorum. İkinci sıramızda ikili trabzan örüyoruz. beş tane tek tek ikili trabzan örüyorum. beş tane tek tek ikili trabzanımı ördüm. Çift örüyorum. Aynı noktaya iki tane ikili trabzan örüyorum. Bakın bu şekilde. Sıramızda bu şekilde arkadaşlar beş tek bir çift olarak ilerleyelim. İkinci sıramızda beş tek bir çift ikili trabzan ördük. Sıramızda dört defa artırma yaptık arkadaşlar. Zincirimizle birlikte otuz iki tane ikili trabzanımız oldu. iki zincir çekiyorum. Üçüncü sırama geçiyorum. Yine beş tane ikili trabzan örüyorum. beş tane ikili trabzan ördüm. Çift örüyorum. Çift ördüm. Sıramızda bu şekilde beş tek bir çift ikili trabzanlarımızı örelim.
Evet arkadaşlar, üçüncü sıramın sonuna geldim. üçüncü sıramızda beş tek bir çift ikili trabzan ördük. beş defa artırma yaptık. Sıra sonunda otuz yedi tane ikili trabzanımız oldu. Örgümüzü birleştiriyoruz. İlk yaptığım trabzanımın tepe başından ilmeğimi alıyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. iki zincir çekiyorum. Sıramızda sabit örüyoruz arkadaşlar. İkili trabzan örüyoruz. Bir sıra ikili trabzanlarımızı örelim. Dördüncü sıramızda artırma yapmadık, sabit ördük. Bakın ilk yaptığım trabzanımın tepe başından ilmeğimi alıyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. İki zincir çekiyorum. Beşinci sıramıza geçiyoruz. beş, altı, yedi ve sekizinci sıramızı sabit örelim arkadaşlar. dört sıra daha sabit örelim. Evet arkadaşlar, sekizinci sıramın sonuna geldim. dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sıramızı sabit ördük. Artırma yapmadan ördük. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Sıramızda yirmi yedi tane ikili trabzanımız bulunmakta. Zincirimizle birlikte iki tane zincir çekiyorum. Pantolonumuzun paçasını öreceğiz. Zincirimin dibine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki trabzanımın tepe başına bir tane ikili trabzan. Zincirle birlikte üç tane ikili trabzanımız oldu. on sekiz tane ikili trabzanımızı tamamlayalım. on sekiz tane ikili trabzanımız oldu. Zincirimizle birlikte. Sıradaki trabzanımızın tepe başından tığımı taktım. Bakın buradaki zincirimin dibinden. İki yönden de taktım arkadaşlar. İpimi buradaki noktadan çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın ilk yaptığım trabzanımla birleştiriyorum. Birinci sıramızı ördük. İki zincir çekiyorum. Yine zincirimin dibine ikili trabzan yapıyorum. Her bir trabzanımızın tepe başına birer tane ikili trabzanlarımızı örelim.
Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. İkinci sıramı tamamladım. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. İki sıra ördük arkadaşlar. İki zincir çekiyorum. Üçüncü sırama geçiyorum. Üçüncü sıramızda yine aynı şekilde örüyoruz. Toplam on altı sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Buradan sayıyoruz. Üçüncü sıramdayım. on altı sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, on altı sıra ikili trabzanımı ördüm. Sıramızda on dokuz tane ikili trabzanımız bulunmakta. Zincirimizle birlikte kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. İki tane zincir çekiyorum. Zincirimin dibine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Çift ördüm. Sıradaki trabzanımın tepe başına geçiyorum. Çift örüyorum. Yine sıradaki trabzanımın tepe başına çift örüyorum. Son sıramızı bu şekilde örüyoruz. Her bir trabzan tepe başına çift ikili trabzan örüyoruz. Evet arkadaşlar, son sıramın sonuna geldim. Bütün trabzanlarımızın tepe başına çift çift ördük. Birleştirmeden ipimi kesiyorum. Sıramızın başında yaptığımız trabzanımızın arka tarafından tığımı taktım, ipimi arka tarafa alıyorum. Son ördüğümüz trabzanımızın arka tarafından tek kanadından ipimi alıyorum ve arka tarafa gizliyorum. Pantolonumuzun bir paçasını yaptık. Diğerini başlayalım. Bakın arkadaşlar, buradan hemen dibinden ipimi alıyorum. Buradaki noktaya sabitliyorum. İki tane zincir çekiyorum.
İpimi sabitlediğim noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki trabzanımızın tepe boşluğuna bir tane ikili trabzan. Bu şekilde örmeye devam edelim. İpimizi içinde saklayalım arkadaşlar. Buraya kadar son bir tane kalana kadar örelim. Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı. Bakın, son trabzanımızın tepe boşluğundan tığımı taktım. Diğer ipimizi sabitlediğimiz noktadan buradan ipimi alıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Sıramızda on dokuz tane ikili trabzanımız oldu. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. İki zincir çekiyorum. İkinci sırama geçiyorum. Birleştirdiğimiz noktaya ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki trabzanımın tepe boşluğuna ikili trabzan. Sabit olarak sıramızı tamamlayalım. İkinci sıramın sonuna geldim. Son ikili trabzanımı yaptım. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. İki zincir çekiyorum. İki sıra ördük arkadaşlar. Toplam on altı sıramızı örelim. Son sıramızda çift ikili trabzan yapalım. Sıramızdaki on dokuz on dokuz olarak trabzanlarımızın eşit olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Bu paçamı da örüp bitirip geliyorum. Üst kısmını yapalım. Evet arkadaşlar, pantolonumun diğer paçasını da yaptım. Aynı şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde sayılarda yapıyoruz arkadaşlar. Bakın üç sıra ikili trabzan örüyoruz. Sabit örüyoruz. Uç kısmına yine çift çift ikili trabzan örüyoruz. Üst bölümünü yapalım. Bakın buradaki noktaya ipimi sabitliyorum.
İki tane zincir çekiyorum. Sabitlediğim noktaya ikili trabzan yapıyorum. Bu arada ipimizi örgümüzün arasına gizleyelim. Sıradaki ilmeğimin tepe boşluğuna ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Sıradaki ilmeğimin tepe boşluğuna üçüncü, sıradakine geçiyorum. dört ve sıradakine beşinci ikili trabzanımı yaptım. Çift örüyorum. Sıramızda ikili trabzan örüyoruz. Çift ördüm. beş tek bir çift ördüm. Sıramızda bu şekilde beş tek bir çift olarak ikili trabzanlarımızı örelim. Birinci sıramızı ördük. beş tek bir çift ördük. Sıra sonunda otuz iki tane ikili trabzanımız oldu. dört defa artırma yaptık. iki zincir çekiyorum, dönüyorum. Sıramızda sık iğne örüyoruz. dört tane sık iğne örüyorum. dört tane sık iğne ördüm. Çift örüyorum. Çift ördüm. Sıramızda bu şekilde dört tek bir çift olarak ilerleyelim. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramın sonuna geldim. üç tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Üçüncü sıramızda sık iğne ördük. dört tek bir çift ördük. Sıramızda altı defa artırma yaptık. Sıra sonunda otuz sekiz tane sık iğnemiz oldu. üç zincirimi çektim. Sıramızda ikili trabzan yapıyoruz. Hemen dibine değil, sıradaki sık iğnemizin tepe boşluğuna bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, bir atlıyorum, bir ileri ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir atlıyorum, bir ileri ikili trabzan yapıyorum. Sıramızda bu şekilde ilerleyelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum, bakın atlamadan yapıyoruz. Son bir tane trabzanımı atlamadan yaptım. İki tane zincir çekiyorum, dönüyorum.
Bakın arkadaşlar, sayalım. Ee, buradaki kutucuklarımızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. on dokuz tane bu şekilde kutucuklarımız olacak. Dönüyorum. Bakın ilk kutucuğumuzun üzerine boşluğa batıyorum. iki tane sık iğne örüyorum. Sıradaki boşluğa geçiyorum. iki tane sık iğne. Sıradaki boşluğa geçiyorum. iki tane sık iğne. Dördüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Dördüncü sıramı bitirdim. İki zincir çekiyorum, dönüyorum. on üç tane sık iğne örelim. Beşinci sıramızdayız. on üç tane sabit sık iğnelerimizi örelim. on üç tane sık iğne ördüm. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki sık iğnemizin tepe boşluğuna bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma iki defa ipimi doluyorum. Sıradaki sık iğnemizin tepe boşluğuna üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane yaptım. Tekrar tığıma iki defa ipimi doladım. Aynı noktaya üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma üç defa ipimi doluyorum. Sıradaki sık iğnemizin tepe boşluğuna üç tane dörtlü trabzan yapıyorum. Bir tane yaptım. İkinci dörtlü trabzanımı yapıyorum. üç defa doladım. Aynı noktaya üç tane dörtlü trabzan yaptım. Tığıma iki defa ipimi doladım. Sıradaki sık iğnemin tepe boşluğuna iki tane üçlü trabzan yapıyorum. İki tane üçlü trabzan yaptım. Tığıma bir defa ipimi doladım. Sıradaki sık iğnemin tepe boşluğuna bir tane ikili trabzan yaptım. İki tane sık iğne örüyorum. Tek tek örüyorum. Burada yaptığımız gibi bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma iki defa ipimi doladım. Sıradaki sık iğnemin tepe boşluğuna iki tane üçlü trabzan yapıyorum.
İki tane üçlü trabzanımı yaptım. Tığıma üç defa ipimi doluyorum. Sıradaki sık iğnemin tepe boşluğuna üç tane dörtlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane dörtlü trabzan yaptım. Tığıma iki defa ipimi doladım. Sıradaki ilmeğimizin tepe boşluğuna iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve son olarak tığıma ipimi aldım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bebeğimizin ön kısmını yaptık arkadaşlar kıyafetinin. Kalan sık iğnelerimizin tepe boşluğuna sık iğne örelim. on üç tane sık iğne ördüm. iki tane zincir çekiyorum. Son sıramızı yapıyoruz. yedi tane sık iğne örelim. altıncı sıramızdayız. yedi tane sık iğnemi ördüm. on üç tane zincir çekiyorum. on üç tane zincirimi çektim. sekiz tane atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuzuncu ilmeğimizin tepe boşluğuna. Bakın arkadaşlar. Dörtlü trabzanımızın son olanı. Buradaki noktaya sık iğne olarak zincirimi sabitliyorum. Buradan bakın buradaki noktaya kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane sık iğnemizi örelim. on dört tane sık iğnemi ördüm. Bakın arkadaşlar bu şekilde. on üç tane zincir çekelim. sekiz tane atlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuzuncu ilmeğimizin tepe boşluğuna sık iğne olarak zincirimi sabitliyorum. Kalan ilmeklerimizi sabit örelim.
Evet, yedi tane sık iğnemi ördüm. Bir zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Bebeğimizin kıyafetini yaptık arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Bakın buradaki noktaya bir tane çıt çıt dikebilirsiniz. İsteyen arkadaşlarınız bir tane de buraya dikebilirler. İplerimi temizleyip çıt çıtımı dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, bebeğimizin tulum ve tokasını yaptık. Tulumunu giydirdim, tokasını taktım. Gördüğünüz gibi bebeğimize çok yakıştı. Bir tane çıt çıt yeterli arkadaşlar. Bakın bu şekilde kolaylıkla giydirip çıkarabilirsiniz. Yapımı çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız kolaylıkla yapabilirler. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.